Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Efe. Bugün sizlerle birlikte benim şarkı söyleyen brainrotlarım oynamaya devam ediyoruz. Ve şu an half off diye bir %50 indirim var yumurtalarda. Mesela 100 binlik yumurta 50 bine düşmüş. Mesela piksel yumurtası 500 bine düşmüş. Öyle bir şey var şu an. O zaman şunların ikisi açana kadar ben AFK kalayım. Evet, burada bir tanesi açılıyor. Açtım, bir şey ver hadi. Bu ne ya? Şimpanzini bana ne ya? Bende var diyecektim. 10 milyonluk yumurta geldi. Valla ben onu alamam. Onu çok para biriktirmem lazım. Onun için oyunu çok oynamam lazım, evet. O kadar da oynayamam. 12. Hadi. Ne güzel bir şey ver ya. Endeksimde ne yok benim? En iyi Trippi Troppi mi nedir? Onu çıkartmışım. Atıyorum. Aç. Hadi. Oyun. Bu ne ya? Neyse belki. Hadi şuna yetişeyim hadi. Hadi. Oh, yetiştim valla. Şunlara baksana, bır bır patapim var adamda. Kocaman. Bundan da valla. Şimpanzini bana ne gelmesin ya. Bu ne iş ya? Şimpanzini bananini olacağız burada ya. 3 tane şimpanzini bananinim var ya. 3 tane tuntun sahur var. Bir altın. 2 ramar var. 3 tane yo. Ramardan 3 tane var. Bir altınmış. Bunu görmedim işte. Cappuccino Assassino var bir tane. Elmas. İyi para ediyor. İyi para veriyor. O küçücük ya. Garamdan bile küçük ya. Mağaza böyle. Endeks. Sadece burada <laughs> bir tane var. Altın böyle. Normalde böyle. Hiç Cappuccino Assassino'nu çıkartamamışım normal.
3 75 binlik şey mi alsam ya? Hoparlör mü alsam? Neyse, diğer bölümde alırız. Para biriktirmem lazım. Bir hafta bura AFK kalsa böyle. Güzel para üretir vallahi. Bir hafta. 100 binlik alev yumurtası alabiliyorum anca ya. Başka bir şey alamıyorum ben bu oyunda. Neyse birazcık AFK durayım ya şunu açılana kadar. AFK beklerken elektrik fırtınası çıktı. Elektrik fırtınası var. Yıldırım vuruşlara dikkat et yazıyor. Karda. Şu brainrotlara düşüyorum derken epik yumurtanın altına geldi. Bunlar değil mi? Hemen. Ben bunu şunu da buraya koyalım. Açalım şunu da hadi. Bu ne ya? Gidiyorum ben ya. Ben bir tane daha epik yumurta alayım altın. Hiçbir şey gelmiyor ya. Kaç tane açtım ya? 3 tane açtım, çimpanzini bananini geldi hepsine. Böyle şansa var ya. Bundan güzel bir şey gelsin. Hiçbir şey gelmiyor ya. Gerçekten ya. Şu 100 binlik yumurta gelsin bari. Üstüne düşüyor da acaba karakterleri oluyor mu? Üstünde yazmıyor ama gerçek oluyor mu? Onu merak ediyorum ben sadece. Küçük bir şey verecek.
Oo, şu tralero tralala bilen gelsin ya. Şu lirillerle gelsin ona. Küçük olsa da gelsin ya. Endeksi tamamlarım ben. Tam daha o şeyden geliyor, yumurtadan. Hadi. Biz o parayı tamamlayana kadar o. Şimdi bu oyunu pazartesiden ram pazartesi. Ve o zaman diğer pazartesine kadar bu oyuna girmeyeceğim. O kadar kaç para olduğuna bakacağım. Vallahi geçiyor yumurtalar ya. O zamana kadar zaten belki 1 milyona ulaşır para ya. Belki diyorum. Ya 500 binde kalır, bilmiyorum. Bunun açılmasına daha var. 3 dakika var. Şu tuntun sarıları satsam mı ya? Alayım şunları satayım ya. Az para verenleri satacağım ya. Tuntun sarıları alayım satayım ya. Kaç para ediyor? Oha, çok güzel para ediyormuş o. Ha, ödülü al diyor bu. Neyse. Tuntun sarılar bir tanesi 240 lira ediyormuş la. İyi. İyiymiş he. Şu şimpanzenin bananın bir tanesini alacağım. Bakayım bir kaç lira ediyor bir tane. Oo, iyi ediyormuş. Ama satmayacağım. Satmak istemiyorum. Buraya geldi mi? Beni buraya at. Ha, şimpanzini bananini. Şunu birazcık yanına koy. Tamam. Şunun parasını da alayım. Tamam. Birleşik olsunlar da çok yer kaplamasınlar yani. Heh.
Karan. Böyle yerleştir bunu. Para yapmış iyice. Hani büyük çıkarsa ortaya koyarım. Küçükleri buraya koyarım. Yani nasıl yapacağım? Buraları açmadan şöyle gidecek. Ortaya da büyükleri koyabilirsem koyacağım. O da çıkarsa büyük. Mesela Udin kalabilir orada. En büyük Udin şu an. Bizde. Herhalde. Evet böyle. Mesela bu diğer ramarlardan büyük ya. Şunu koydum. 17 para veriyor. Bunu da alayım ben. Şöyle koyalım. Ve para alırken şöyle gideriz. Hemen verir parayı. 100.000'lik yumurta geldiyse alayım ben. Aha bu açılacakmış. Neyse birazcık daha alalım. Ha, bunun parasını almayı unuttum ya. Ben almak istemiyordum ki. Neden aldık? Bir arkadan şarkı çalıyor. Lütfen. Lirililerle falan da çıksın. Oy geldi geldi. Geldi. İstediğim geldi be. Hoparlör almaya gideyim ben de bir tane. Bir tane alayım bari ya. Büyük çıkar belki. Ya yumurta gelsin ne olacak ya. Şimdi biraz sonra paramız olur. Ama bu da birazcık küçük. Araba alayım yine de. Bu da yer kaplıyor iyice ya. Anca şuraya koyabilirim bunu. Şöyle koyuluyor. Ortaya ramarları, ortaya bir tane ramar koyayım. 10 milyonluk yumurta geldi. Şimpanziniyi alalım.
Bunu da parasını al. Bu da iyice yer kaplıyor. Tamam. Hepsinin parasını alacağım. Evet. Bir tane epik yumurta alacağım. Alev yumurtası gelene kadar geliyorum. Evet, alev yumurtası geldi derken bir tane daha geldi. Abi herhalde ona param yetmez. Param yetmedi. Ama şu epik yumurta da parçalar yumurtasını alayım. Bunu da yerine koyarım. Bunu ben şuraya koysam. Şuraya koyarım. Diğerini böyle. Diğerini böyle. Ama ben niye koyamadım ha? Araya şöyle bir tane koyabilir miyim be? Koyamazmışım. O zaman bir tanesini farklı bir yere koyayım. Böyle farklı farklı. Şuraya, şuraya yerleşsin. Bugün de bu kadar olsun. Bir tane daha şey alabilirsem. Ben de için teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Bye bye.